Ahmet çok sağ ol.
Ne demek? Hiçbir önemi yok.
Nazlı, bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Rana Hanım isterseniz kızımla önce ben bir konuşayım.
Anne, onun bir suçu yok.
Savaş, neden böyle bir şey yaptın? Ya başınıza bir şey gelseydi?
Endişelenecek bir şey yok ki. Olmuş bitmiş bir olay. Bir daha da olmayacak.
Hem ne yapacaktık ki? Bir gün sonra geri dönecektik.
Güneş Hanım, madem kızınızla konuşacaksınız, lütfen bir an önce konuşun. Yoksa ben konuşup kalbini kıracağım Nazlı'nın.
Sen benim kalbimi nasıl kırabilirsin ki?
Nazlı tamam cevap verme.
Nazlı cevap verme. Nazlı konuşma. Nazlı bir açıklama yap. Nazlı açıklamanı beğenmedim. Bir daha açıklama yap. Ya da Nazlı sen en iyisi özür dile. Ya da sen bana bir liste yap anneciğim. Bana saat saat ne yapacağımı bildir. Ben de ona göre davranayım.
Ya Nazlı tamam cevap verme dedim.
Listenin en başına Savaş'tan uzak durmayı eklersen iyi edersin küçük hanım.
Savaş benim arkadaşım.
Hayır değil.
Savaş benim arkadaşım.
Nazlı!
Sen de peşinden koş istersen.
Anne, bak Nazlı benim arkadaşım.
Hayır değil Savaş. Hadi gel konuşalım.
Yalnız kalmak istiyorum.
Sen ispiyonladın değil mi?
Ya ablacığım gerçekten çok özür dilerim. Çok korktum.
Vay be Peri, senden hiç beklemezdim. Hem de en ummadığım kişiden. Anne lütfen benimle uğraşma bak lütfen.
Nazlıcığım bir sakin olur musun? Otur lütfen şuraya.
Evet Urla'ya gidiyordum. Evet ilk fırsatta yine kaçacağım. Ya ben inanmıyorum ki Haluk kişisine.
Anneciğim ben gidebilir miyim?
Hayır Pericim, kızlar bir oturun. Önce bir sakin olun, oturun önce. Rica ediyorum lütfen. Hadi Nazlıcığım. Sana hesap sormaya gelmedim ben. Ben ne yapmaya çalıştığını anlıyorum Nazlıcığım. Neden yaptığını da.
Nasıl yani?
Efendim yenge.
Ya kötü bir şey oldu. Nazlı evden kaçtı. Urla'ya mı ne gidiyormuş? Ben sen de bil istedim.
Evden mi kaçtı? Nerede şimdi?
Ahmet'le Güneş gidip karakoldan aldılar ikisini.
İkisini. Diğeri kim?
Savaş'la birlikte kaçmışlar.
Savaş.
Ya bak yani şimdi sana söylemeden olmazdı diye düşündüm.
Zafer'le evlendiğimde 18 yaşındaydım ben. Size hamileydim o zaman. Biraz mecburi yapılmış bir evlilikti benimkisi.
Aşık değil miydin yani babama?
Değildim Nazlıcığım. Üzgünüm. Sonra kavgalar başladı zaten. Çok kötü günler yaşadık. Siz o zaman çok küçüktünüz. Hatırlamıyorsunuz. Bize çok kötü davranmaya başlamıştı. Ben artık dayanamıyordum. Sadece oturup hayatımdan çıkıp gitmesi için dua ediyordum.
Neden boşanmadın anne?
İstedim Pericim. Ama tehdit etti. Yapamadım. Korktum.
Bu kadar kötü müydü benim babam?
Üzgünüm Nazlıcığım. Sizin kafanızdaki baba figürünü elimden geldiğince temiz tutmaya çalıştım ama buraya kadarmış.
Biz büyüdük artık anne. İyi ile kötüyü ayırt edebilecek yaştayız. Hayatın boyunca bizi kollayamazsın ki.
Ah biliyorum. Biliyorum Nazlıcığım. Ama annelik içgüdüsü bu. Ya ben sizin babanızla yüzleşmenizi hiçbir zaman göze alamadım. Bak yakında Selin'le 18 olacaksınız. Ben ondan sonra sizi engelleyemem. Ama anne olarak benim duygum, bugüne kadar nasıl biz bize büyüdüysek, bundan sonra da böyle devam etmek. Sen gelmiyor musun?
Belki de önce sen yüzleşmelisin geçmişinle anne.
Belki de.